Sayın seyirciler, sosyal medya isteyenin istediği gibi kullandığı bir mecra olmaktan çıkacak. İnternetteki iftira ve yalan rüzgarına son verecek düzenleme meclise sunuldu. Asılsız iddialarla itibar suikastlığı yapan, korku ve panik yayanlara üç yıla kadar hapis cezası geliyor.
İlla ki yalan haberlerle karşılaştık. Hani ülkenin iç konumunda ya da dış konumundan, hani yurt içinde olsun, yurt dışında olsun.
Niye yalan haber yayınlıyorlar? Ha? Neden yayın? Halkı galayana getiriyorlar. Yalan mı?
Yani her konuda, en basit konularda, mesela futbol konusunda bile var ama ciddi konularda da var. Büyük bir sorun.
İşte bunun önüne geçebilmek için AK Parti ve M H P harekete geçti. Sosyal medyada yalan haberle mücadele için hazırlanan yasa teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Eğitimde, sağlıkta, siyasette, yaşamda halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suç sayılacak. AK Parti ve M H P milletvekillerinin meclise sunduğu teklife göre internet ortamında ve sosyal medyada yalan yanlış bilgiyi alenen yayan ve halkı kin ve düşmanlığa iten, ülkenin iç ve dış huzurunu bozan her türlü paylaşım suç sayılacak ve bu paylaşımları yapanlara bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası öngörülüyor.
Yalan haber yapanın da cezasını vermesi lazım. Cezasız kalmasın.
Hapis cezası düşünülebilir tabii ki ama daha iyi cezalar var mı diye de belki düşünülebilir.
Zor duruma sokacak yalan haberlerse karşı hani arkasındayız. üç yıl hapis cezası gelebilir.
İnsanları yanıltmasınlar, korkutmasınlar değil mi ama?
Doğru haber yapsınlar ki herkese doğru bilinsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.